Beko bulaşık makinesi enerji gelmiyor. Model D bir dört bin bir El bulaşık makinesi Beko. Güç problemi. Power düğmesine bastığınızda güç yanmıyor. Güç ışıkları, led ışıkları yanmıyor. Herhangi bir ışık yanmıyor ve makine çalışmıyor. Bunun için yapılanlar, onları göstereceğim. Sorunun çözümlerinden biri bu buton düğme olabilir, anahtar. Bu anahtar iki kabloda, şurada elektrik, şu kablolarda elektrik var. Bu kablolarda yok. Düğmeye bastığınızda buraya elektrik aktarıyor. Burada eğer düğmeyi aç kapa yaptığınızda şurada elektrik görüyorsanız switch sağlamdır. Ondan sonra bakılacak nokta şu güç kartı yerinden çıkartıp şu entegre güç entegresi. Eğer bu entegre patladıysa, bozulduysa arkasında şu şekilde bir Atmega'nın bir entegresi var. Büyük ihtimalle o da gidiyor. Eğer bu entegreyi değiştirdiğinizde çalıştırmasa makine, çalışmazsa büyük bir ihtimalle ön panel tuş takımının da kartı bozulmuştur. Bu yüzden bu durumda bu kartı değiştirdiğiniz gibi, yani sadece bu entegreyle düzelmiyorsa sorunuz, bu entegreyi tamir ettiğinizde, değiştirdiğinizde düzelmiyorsa kartın arkasındaki bu Atmega'nın entegresi de bozulmuştur büyük ihtimalle. Çünkü bu güç, güç entegresi, bu entegre patladığında bu entegre ve şu ön panel entegresine, Atmega'lara gelen beslemeyi, beş volt beslemesini anlık olarak yüksek veriyor ve bu entegreler patlıyor. O yüzden sadece bu entegreyi değiştirdiğinizde problem düzelmiyorsa bu kartı ve bu kartı değiştirmeniz gerekiyor. Yenilerini almanız gerekiyor. Üzerindeki kodlardan herkes, hepsinin her modelde farklı olabilir. Üzerindeki kodlardan internetten bulabilirsiniz. Satılıyor. Veya tamircilerdeki beyinci diye geçen tamircilerde, bu çamaşır makinesi tamir eden yerlerde bölgenizdeki olanlardan araştırıp bulabilirsiniz. Ve makineniz çalışır hale gelir. Ben bunun toplanmasını da göstereceğim şimdi. Şu çentikleri açarak çıkartabilirsiniz. Bu tarafında da aynısı var. Kablonun yerleri belli. Kablonun yerleri belli. Yanlış takma durumunuz yok. Çentikler var içlerinde.
Bu dili döndürmüştüm. Kapak açık çalıştırabileyim, deneyebileyim diye. Şimdi dili tekrardan yerine oturtuyorum. Evet. Bir tane cımbızla dili tekrardan yerine oturttum. Bu kilit dili. Kabloların yanlış şekilde takılma durumu yok. Yerleri belli. Kablomuz bu şekilde oturtuyoruz. Vida yerleri belli. Şu şekilde yerine oturttuk kablomuzu, kartımızı, panel kartımızı şu vidalarla söktüğümüz vidalarıyla tutturuyoruz. Ya bunu sökerken videosunu çekemedim, fırsatım yoktu. Kartımızı yerine oturttuk. Ve şu karşı vidalarını da takalım. Bloğunun plastik taşıyıcısının. Şöyle şuradan tuşları da kontrol edeyim. Çalışıyor. Kapağımızı şu şekilde alıyoruz. Yuvalarından, kanallarından oturtup tüm kabloların takılı olduğundan emin olduktan sonra şöyle bir power düğmesine bir bas-, basalım. Işıklar geldi. Program ışığı. Gücü tekrardan kestim. Evet, şu çentiklerden, çıkıntılardan kurtardıktan sonra vida yerleri denk getirip bu, bu, şu iki vida, şu ve burasını denk getirip vidalıyoruz. Sadece sökerken bu vidaları sökmek yeterli. Sonra üst kapağı rahatlıkla alabiliriz. Birazcık çentiklerinden kurtardıktan sonra kurtarmak için şöyle bir plastik malzemeden yararlanabilirsiniz.
Şuraları ayırmak için, malzemeye zarar vermemek için plastik kapak kullanmayı unutmayın. Önce vidaları tutturuyorum. Sonra hepsini sıkacağım. Karşı taraf plastik malzeme olduğu için fazla yüklenmeyin. Kırabilirsiniz. Gücümüzü verelim. İşimiz yandı. Programı üçe aldım. Yıkatmaya başladık. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.